Mert sen neredesin ya? Dün geceden beri telefonun kapalı. Neler oldu bir bilsen. Gülfem Hanım galiba Akif Bey'i öldürmüş. Dün gece Ömer'le konuşurken duydum.
Binsene sen şu arabaya.
Nereden çıktı bu araba?
Kızım bin hadi şu arabaya ya.
Nereye gideceğiz?
Ya bin göreceksin yürü. Bir kere de ikiletme ya. Bin şu arabaya. Allah Allah.
Tamam Kemal Bey, haber bekliyorum sizden.
Ne diyor Kemal Bey, ne zaman bırakacaklarmış Taner'i?
Savcılığa sevk edeceklermiş. Ben de şimdi yanlarına gidiyorum.
Lütfen ne yap yap çıkar onu.
Anne elimden geleni yapıyorum. Ne yapayım? Ayrıca ortada bir yaralı kadın var. Ölecek mi kalacak mı belli değil. Biraz da bunu düşün sen. Efendim Gülfem.
Ömer yardım et lütfen. Çok korkuyorum. Polisler geldi, mahvoldum ben, tutuklayacaklar beni Ömer.
Polis mi? Tamam Gülfem sakin ol, geliyorum hemen.
Tamam. Tamam.
Ne diyor Gülfem? Poliste ne işi olabilir onun?
Anne bir sıkıntısı var. Anlatırım ben sana sonra.
Ömer hadi. Tutuklayacaklar şimdi. Ya gazeteciler de varsa kapıda.
Abla konuşabilir miyiz?
Cihan sırası değil şimdi. Sırası değil.
Ama çok önemli abla, lütfen konuşmak istiyorum.
Lütfen. Lütfen odana git Cihan. Lütfen.
Bir, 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 bir şey mi oldu? Sen neden böylesin?
Cihan odana git lütfen.
Sen de sevmiyorsun beni.
Cihan. Hiç gitmemeliydim oraya.
Öyle düşünme Gülfem. Sen oraya konuşmaya gittin. Bunların olacağını nereden bilebilirdin ki?
Hem daha ortada kesin bir şey yok. Civardaki bütün hastane kayıtlarına baktırıyorum ben.
Pardon. Alo.
Alo, ben Özge.
Ne istiyorsun?
Gülfem Hanım, polis geldi buraya, sizi sordu.
Ne? Ne? Ne istiyorlarmış?
Bana bir şey söylemediler. Ben de size haber vereyim dedim.
Ha, iyi yaptın. İyi yaptın, tamam.
Ne oldu Gülfem?
Polisler beni sormuş.
Yani artık bu işin saklanacak bir tarafı kalmadı. Bence gidelim ifadeni ver Gülfem, gel.
Ay yok. Yok. Yapamam. Yapamam. Yapamam.
Efendim Kemal Bey.
Ay Cahide. Cahide mahvoldum ben. Katil oldum belki de.
Gülfem, ben Akif'in ölmesinden değil yaşamasından korkuyorum. Bütün oyunlarımızı ifşa edebilir.
Ay ne diyorsun sen Cahide? Ne diyorsun? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Belki de katil oldum diyorum. Bütün hayatım mahvolabilir diyorum. Hapse girebilirim diyorum ben de. Ne diyorsun?
Ay yok yok, ne olur yanlış anlama. Ee, olumsuz düşünme lütfen.
Kemal Bey'le konuştum. Taner'i savcılığa sevk etmişler. Benim acil gitmem lazım.
Ay, kusura bakmayın siz de nelerle uğraşıyorsunuz. Ama çok korkuyorum ben.
Gülfem korkulacak bir şey yok ama en azından avukatına durumu izah et.
Tamam. Tamam canım. Sen git.
Beni gelişmelerden haberdar et.
Tamam.
Misafirimiz var.
Akif Bey, siz yaşıyorsunuz.
Mert sağ olsun. O olmasa yaşamıyor olabilirdim.
Estağfurullah, biz insanlık vazifemizi yaptık.
Gülfem Hanım sizi öldü sanıyor.
Öyle mi? Gülfem öldüğümü mü düşünüyor?
Dün akşam Ömer Bey'e anlatırken duydum.
Korkmuştu demek. Buna üzüldüğümü söyleyemeyeceğim.
Ne üzüleceksiniz ya? Kadın resmen sizi ölüme terk etmiş. Hani ben biraz daha geç gelsem ya da gelmesem Mortingen. Ama görecek gününüz varmış yani.
Sağ ol Mert. Hayatımı sana borçluyum.
Estağfurullah. Gülru sen bana hani kimseye anlatma falan dedin bu kayıp mevzunu ama Akif Bey de aynı dertten müzdarip olduğunda ben onu anlattım.
Evet Gülru, ne yapmayı düşünüyorsun şimdi? Bak Gülru, Cahide ve Gülfem'in planına hizmet ettiğim için çok pişmanım. Beni affedebilir misin bilmiyorum ama sana büyük bir özür borçluyum. Bütün bunları planlayanlara da yaptıklarını ödeteceğim. Şimdi size bir teklifim olacak. Hem sizin hem de benim canımı böylesine yakan insanlara iyi bir ders vermeye ne dersiniz?
Ben sizinle işbirliği yapmam Akif Bey.
Peki seni anlıyorum. Bana güvenmemen normal. Ama en azından şunu yap. İki gün boyunca beni gördüğünü kimseye söyleme. Biz onlarla oynarken sen de seyredip tadını çıkar.
Bunu yapabilirim sanırım.
Yapacaksın tabii ya. Senin gözünden akan her damla yaş için onların burnundan fitil fitil getireceğim ben. Bak görürsün. Vay arkadaş, altımızdaki arabaya bak ya. Harbi önden daha güzel ya. Harbiden önden daha güzel.
Mert bu ne bu? Herkes görsün diye mi çektin arabayı buraya?
Doğru söylüyorsun vallahi aklıma gelmedi.
Bak, uyarıyorum, Akif Bey'in imkanlarını kötüye kullanmak yok.
Allah Allah ya. Sen benim ne zaman böyle bir şey yaptığımı gördün Gülru?
Yani görmedim de yapma işte.
Ben sadece senin için girdim mevzulara. Yoksa benim ne işim olur? Bana üst baş almaya gidiyoruz değil mi şimdi?
Yok ben gelemiyorum seninle. Akif Bey'in otelinin açılış işini verdi bana Gülfem Hanım.
Allah Allah, Gülfem Hanım'a bak ya. Hem adamın kafasını patlat, hem işini yap. Sonra da evden çıkama böyle Yusuf Yusuf ol. Dur ben bir Akif'i arayıp haber vereyim. Telefon sende mi? Nerede telefon?
Mert, o Akif Bey'in de diğerlerinden bir farkı yok.
Biliyorum. Ama şu anda bizim işimize yarıyor değil mi?
Keşke bunları hiç yaşamak zorunda olmasaydım diyorum bazen. Allah'ım her şey nasıl bu noktaya geldi ya?
Ya sen şimdi bırak noktayı falan. Bundan sonra onlar düşünecek. Sen arkana yaslanacaksın, seyredeceksin.
O iki tabloyu şu duvarlara alalım. Yeşil koltuklar antik salona gidecek. Hah, Şam'dan da lobideki sehpanın üstüne.
Elinize sağlık Gülru Hanım. Şimdiden harika görünüyor her şey. Ama bu koltuklar... Gülfem Hanım bunları yemek salonu için düşünmüştü diye hatırlıyorum ben. Sonra biraz işitmeyesiniz.
Benim için endişelenmenize gerek yok Sacit Bey. İşin tüm sorumluluğu bana ait.
Peki efendim, siz daha iyi bilirsiniz.
Bu arada akşam Gülfem Hanım gelecek.
O zaman ben derhal bir akşam yemeği tertip edeyim.
Çok iyi olur. O özel tasarım bir parça, dikkatli olalım lütfen.